Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda abi çok eski zamana geri dönüyoruz. Çünkü o zamanki ünvanlar parayla dahi satılıyordu. Neydi bu parayla satılan ünvanlar? Ya, haritalarda rastgele yaratıkların üstüne atılan ünvanlar bu arkadaşlar. Şu an benim üstümde gördüğünüz ünvan gibi. Orbit Kralı yazıyor. Ve bu Orbit Kralı da patladıktan sonra benden gider. Bunun içinde neler yapıyorduk zamanında? Yandan bir ezik gemi açıyorduk örnek. Yandan açtığımda ezik gemiye o başlığı verir. 3 kile çıkarmazdık onu. Korumalı portta beklerdi. Bir tane yaratık keserdik örnek. Yanında beklerdi devamlı. Ve günde gitmesin diye çok uğraşırdık. Yani beklerdik oyunda 10 dakika 20 dakika. Eğer AFK kalırsan çok böyle oyunda açık kalmazsın bir gün iki gün. Otomatik rütbe gidiyordu yani. Ünvan gidiyordu yani direkt. Ünvanlara gelelim bu arada. Nasıl girildiğine bakalım. Normal ana sayfadan tıklayıp şeref salonuna girdikten sonra ünvan görünüm yerine geliyoruz abi, klasik. Biz de baştan yapalım, gösterelim. Şeref salonuna tıkladık. En iyi kullanıcılar sayfası açıldı. Toplam sıralamaya tıklayıp ünvan görünümüne giriyoruz. Mesela şu an güncel de hala Master of the Orbit dayı demiş hala. 25 gün 9 saat 52 dakikadır tutuyor. Gemiye baktığımız zaman uzay pilotu yazıyor zaten. Büyük ihtimal zayıf bir gemi. Durmadan gemiyi elinde tutuyor. Önce bu Master Orbit'i 50 lira 100 lirayı satan var. Çünkü herkes için bir aktifeydi yani bu. Bu başlığı tutup ismini orada yazdırıyor devamlı. Herkes buraları kontrol ediyordu. Şu an dayı başlıyor. Dayı da mesela bu şu başlık. Bir 25 gündür. Uzay temizlikçi başlığına bakalım. 4 saat 28 dakikadır kod adı Mami diye bir gemide. Bu ünvanlar çok iyiydi önceden ya. Bak şu an benim Orbit Kralı var. Hiç patlayasım gelmiyor mesela ama bir ihtimal yakalarlar bizi, keserler abi başlığı gördükten sonra. Karanlık pilot verilmemiş şu an mesela, bir yaratığın üstünde şu an duruyor. Biraz sonra düşer birine. İmparator başlığına gelelim, ünvanına. Kızıl Elma'damış 13 saattir. Bu da büyük ihtimal farkında değil, alıp kapattı oyunu. Acemi'ye gelelim. Ne demiş? 800 bilmem ne gemisine 2 saattir az teğmen. Bu da büyük ihtimal yandaki gemisine verdi. Öyle duruyor. Acemi başlık. Güzel başlıklar burada ne var zaten? Master of Orbit var. Karanlık Pilot var. Dediğim gibi güzel başlıklar yani. Master of Orbit, Karanlık Pilot. İmparator da biraz dikkat çekici aslında. Gol avcısı da güzeldi. Şu an 27 dakika olmuş. Şu an haritada adamsa kesip de alabiliriz bu başlığı da. Ondan sonra Face Şoku da çok dikkat çekici aslında baktığımız zaman. Orbit Kralı zaten çok dikkat çekici. O da bende şu an. Süresi değişiyor bir bak. Şu an 2 saat 58 dakika. Önceden de almışım ben bunu. Başlık bende. Yani 3 günü geçirirsem eğer sırlamaya gireceğim.
Şu an Phoenix Rock'u da 57 dakikadır birinde. Coles pilotu da çok iyiydi. Nereden nereye yazmış. Maalesef öyle. En çok aranan uf be. Bunun peşinde ne koşardık zamanında. Ne yapsam 3 gün tutsam mı başta acaba? 3 gün patlamayıp güzel olabilir. Biraz açalım Soyuz Port'a. Portal bekçimiz var. Bu da portalda bekleye bekleye herkes. Portal bekçisinin 2 de vardı bu arada bayağı önceden eskiden. Şu an o arkadaşı da görmedik bir daha oyunda. Muharebe ustası da çok iyi bir başlıktır. Muharebe ustası da satılırdı iyi. Hızlı satılan bir başlıktı yani. Durma el değiştirdi. 20-30 lira, 50 lira. Kim bulursa örnek satardı direkt. Adam kaybettiyse geri alırdı mesela. Niye? Çünkü süreyi doldurmaya çalışıyordu. Sırlamaya girmek için burada. Mesela sistem lordu da verilmemiş şu an. Yani bu başlıkları alıp zamanında satanlar vardı. Hatta o sıralamada geminin ikini satan da vardı. Yani gemiyi, boş gemiyi satan da vardı. Günün PP avcısı bunlar da önceden veriliyordu. Şimdi verilmiyor herhalde. Zamanları da yazmıyor zaten. Yarışmalarda veriliyordu bunlar zaten. Aynen. Bu gemiler yoktur bile belki. Hep acımız uzay pilot. <laughs> Gemiler zaten kapalı büyük ihtimal. Dediğim gibi yani bu başlıkta zamanında parayla satılıyordu arkadaşlar. Bu gemiler yani çok deli paralar akıtan vardı yani. Hatta bunların bir ara hepsini alan vardı bir kere de ya. Adam tüm gemilerin şeyin başlığını almıştı. Tüm oyun başlıklarını sonra fiyatları arttırıp satıyordu galiba. Bu işler böyle yani. Türk milleti olarak da her şeyden para kazanmaması olmaz zaten. Hep böyle bir şey kazanıyoruz yani. Ne diyelim? Güzel zamanlardı. Keşke o zamanlara geri dönsek de bunları tekrardan parayla alsak yani. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Hiç bu başlıklardan elde ettiniz mi? Onu söyleyeyim. Bakalım. Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Bu arada ne yapıyoruz? Abone olup bildirimleri açıp like atıyoruz kardeşim. Bir de dünyanın en güzel yeri Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Sayımız gün geçtikçe artmakta. Nice arkadaşlıklara, nice görevlere, nice başka bir amaçlara diyelim. Ücretsiz oyunlar sayfası da var. Steam olsun, başka oyunlar olsun. Oradan düşen ücretsiz oyunlara da bildirim geliyor Discord'umuza. Yani kaçırmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.